Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarız videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için topladık arkadaşlar. Umarız Halil ve Sıla'nın yepyeni karelerini siz değerli izleyicilerim de beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Dizi Yıldızları kanalım yeni olduğu için bizlere destek olursanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.